Gruplardaki kişiler işbirliği halinde birinci turda Kevin'i seçtiler.
Ne? Hiçbir şey yapmadı bile. Sadece gösteriydi.
Kuleye fırlatılmaya hazır mısın ala çirkin şef?
Kılıçlar çekilsin. İkinci tur. Ee?
İkinci tur.
Pekala, bir bakalım. Birazcık şundan, bunu da katalım. Evet.
Çocuklar kaç kişinin izlediğine inanamayacaksınız.
Şimdi son bir dokunuş.
Pekala, yaptıklarınıza bir bakalım.
Oho!
Merhaba, buna verdiğim isim Ateşli İntikam.
Oh, vay canına.
Ve ejderhanın her bir uzvu yenebilir. Afiyet olsun.
Vay canına. Gerçekten kendini aştın. Takipçiler buna bayılacak.
Sağ olun. Bunu hayranlarım için yapıyorum.
Jürinin tepkilerini görelim. Üçü de onayladı. Müthiş işti ben.
Bu oyunu iki kişi oynuyor. Ama bu gelene kadar bir bekleyin.
Hiç umut yok.
Yemek jürinin üstüne bulaştı. Ama şu ana kadar galip gelen kişi... Ben.
Evet, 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 evet.
Tebrik ederim.
Ya bunun olmasına imkan yok. Sen kesin bir numara yaptın değil mi?
Buna bir çentik atmaya ne dersin? Sonraki turun mağlubu sadece yenilgiyi kabullenmeyecek, bir daha asla başka bir videoda paylaşmayacak.
Anlaştık.
Tamamdır beyler, son turdayız. Kazanan belli olacak. on beş dakikanız var. İşaretimle başlayın.
Tavuk yemeği jüriyi hoşnut edebilir.
Ne oldu kaplumbağa? Bir şey bulamadın mı? <laughs>
Tamam, öyle mi oynamak istiyorsun? O zaman öyle oynarım.
Vay canına.
Bunda e...
Ne çok yiyecek var.
Hey, önüne bak.
Beş dakika kaldı.
Faydası yok.
İşin bitti mi? Muazzam oldu. Sağ ol. Almamda sakınca yok değil mi? Sen bunu hallettin değil mi? Ah canım, moralini bozma şapşal.
Eyvah.
Vay canına.
<laughs> Senin hatandı.
Bunu bütün gün yapabilirim.
Ben de öyle.
Çocuklar?
Eminim takipçiler tekrar devrildiğini görmek ister.
Öyle mi? Gel o zaman.
Çocuklar! Çocuklar! Artık bırakabilirsiniz. Kimse sizi izlemiyor. Herkes tavşan kulaklı çocuğu izliyor. Zirveyi çoktan o almış.
Tavşan kulaklı mı?
Neden biri onu izlesin ki?
Ben de şunu izlemek isterim. Ortalığı batırdığınız gibi temizlemenizi.
Aa.
Kevin benden daha hızlı temizler diyen beş takipçimiz var.
Tamamdır.
Tamamdır.
Hadi ama hayat beğeni almaktan ibaret değildir. Her şeyi onay için yapmazsınız.
Yani başka insanların onayını alarak senden onay almaya çalışmamalı mıyız büyük baba?
Bu benim de pek aklıma yatmadı Bay Tennyson.
Haha, seni bastıracağım Kevin.
Ah, sanata ne oldu?
O görüntülenmiyor. Ne?